Puandasınız.
Ya çok az.
Son soru, son cevap. 6000 olsun bu. Yani sıkıntı varsa harf alınız. Ben hızlı başlayacağım okumaya. 3 saniye ama yeter. Vallahi yeter. Tek bir kelimeyi arıyoruz yine. Yine efendim Arapça kökenli ama mağduriyetten daha yaygın kullanılan bir kelime. Belki de aynı oranda kullanılan bir kelime. Bilemeyeceğim. Gelsin lütfen. Payına düşeni alma anlamında bir söz.
Harf alayım.
Bir harf istedik.
Bir tane daha alayım.
Kötü yerden bir tane daha istedik. O güzel yerden gelsin bari yahu. E gelsin. Vallahi güzel yerden gel.
Payıma düşeni aldım. Ne denir?
İlahi pay.
İlahi pay.
Hı. Biraz da biz ne yapalım?
Nasiplenme.
Nasiplenme 800 puan değerinde. 6000 olmadı, 5800 oldu.